Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emin Deniz. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sosyal medya üzerinden takipçi, beğeni, yorum ve nasıl arttırabiliriz bunu göstereceğim. Bugün sizlere kanıtlı bir şekilde takipçi nasıl gönderirseniz bunu anlatacağım arkadaşlar. Ama önden önce ben TikTok hesabıma geliyorum. Arkadaşlar kendime bir tane fake hesap kurdum. Ben bu fake hesabına gönderimi yapacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar bu fake hesabımızın takipçisi iki yüz on dörtmüş. Bir tane video yapmışız. Bundan üç yüz on dört, on yedide beğenisi varmış. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz ve karşınıza bu site geliyor. Geldikten sonra bir hesabınız yok mu kayıt ol kısmına tıklıyoruz. Burada bir kullanıcı adı oluşturmanız gerekiyor. E-postanızı giriyorsunuz. Ee, bir telefon şifrenizi, telefon numaranızı giriyorsunuz. Yeni bir şifre oluşturuyorsunuz. Ben robot değilim deyip kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorsunuz ve kaydınız otomatikman oluşuyor. Oluştuktan sonra kullanıcı adınızı ve şifrenizi buraya girip girişini yapıyoruz. Benim zaten önceden bir girişim olduğu için otomatikman girişim yapıldı. Arkadaşlar sitemize ilk geldiğiniz zaman burada bakiye kısmınız sıfır lira olacak bak. Burada sıfır lira olacak ama bu bakiye kısmını nasıl arttırabilirsiniz bunu anlatacağım. Tabii ücretli ve ücretsiz şekilde değişiyor. Öncelikle paralı kolay kısmını anlatıyorum. Bakiye ekle kısmına tıklıyoruz. Ödeme yöntemi olarak kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, Bitcoin ve internet üzerinden ve aynı şekilde Papara üzerinden bu siteye ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Daha önce yapmış olduğum ödemeleri zaten şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi görüyorsunuzdur. Yani bir buçuk senedir bu siteyi kullanıyorum ve efsane güvenli bir site arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok yani. Şimdi bu paralı olan bir kısımdı. Ücretsiz olan nasıl onu anlatayım. üç noktaya tıklıyoruz. Davet et ve kazan kısmına tıklıyoruz. Arkadaşlar tıkladıktan sonra bakın. Burada sizlere bir davet linki verilmiş görmüş olduğunuz gibi. Davet linki referans linki, yani herkese ayrı özel bir linktir. Bu referans linki bana özel bir linktir. Sizin referans linkiniz de size özel olacak. Yani kuru yeni kurmuş olduğunuz hesapta. Şimdi bu referans davet linkini, referans linkinizi kopyalıyorsunuz. Örnek veriyorum, bir arkadaşınıza, bir dostunuza birisini atıyorsunuz. O da takipçi istiyorsa. Onu attığınız zaman o sizin referans linkinizle bu siteye gelip bakiye kayıt olup bakiye eklerse eklemiş olduğu bakiyeye göre yüzde beş komisyonu siz alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bedava bir şekilde. Ben bu siteye benim linkim sayesinde dört bin dört yüz on yedi kişi gelmiş ve toplam bin dört yüz seksen beş tanesi kayıt olmuş ve iki yüz tanesi işlem yapan iki yüz kişi arkadaşlar e, çok güzel bir şekilde bana ne kadar getirmiş? dokuz yüz seksen sekiz T L bir bakiye getirmiş ve burası yedi buçuk lira. on lira olunca burada şu kısımda arkadaşlar bir e, para çek talebi var arkadaşlar. Çektiğiniz zaman da buraya zaten yansıyor, bakın o görmüş olduğunuz gibi. Daha önce almış olduğum referanslarımı da şu anda ekranda görüyorsunuz. Bakın referans üzerine kazancınız on T L olmadan istek göndermezsiniz. Yani burası on lira olunca arkadaşlar gönderebiliyorum. Şu an yedi buçuk lira gönderemiyorum. Şimdi e, önceki siparişlerimi de sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın bir buçuk senedir kullanıyorum ve tam tamına beşe yakın arkadaşlar e, bunun gibi yer var. Yani be, tam tamına bir buçuk senede yani bir beş yüz altı yüz tane sipariş vermişimdir. Şimdi sizlere arkadaşlar hesaplarımı öncelikle tekrar göstermek istiyorum. TikTok hesabımı zaten biliyorsunuz. Bu da Instagram hesabım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi e, bu arada özel hesaplara kesinlikle gitmiyor. Gizli hesap olmayacak. Herkese açık hesap olacak. Şimdi arkadaşlar burada ne varmış? Instagram varmış, TikTok varmış, Twitter varmış, YouTube varmış, Telegram varmış, Facebook varmış, Story varmış, Discord varmış, e, link varmış. Ondan sonra arkadaşlar ve üç beş tane daha var. Onları ben kullanmıyorum. Siz belki bilirsiniz. Snapchat de varmış. Şimdi bize ihtiyacımız olan şey TikTok izlenme, TikTok takipçi, TikTok ma TikTok takipçi mavi tikli hesaplar sizi takip ediyormuş. TikTok beğeni, TikTok canlı yayın izlenmesi, TikTok yorum ve TikTok fenomenlerin yapmış olduğu yorum varmış. Bunların hepsini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan önceki sistemi anlatıyorum. TikTok'ta arkadaşlar bin izlenme göndermek istiyorsunuz değil mi? Hemen izlenme göndermek istiyorsanız link yerine arkadaşlar mesela TikTok hesabımıza geliyoruz. İzlenme göndermek istediğiniz zaman bir videonuza geliyorsunuz. Bağlantı kopyala diyorsunuz. Ve linkini buraya yapıştırıyorsunuz. Miktar mesela bin tane üzerinden sıfır sekizmiş. yüz tane de söyleyebiliyorum ama ben bin tane diyorum arkadaşlar. E, hatta şöyle kaç beğeni, kaç görüntüleme varmış? bin, bin yedi yüz değil mi arkadaşlar? Orası birazdan iki bin yedi yüz olacak. Siparişimi verdim. Evet, şu an bir sipariş verdik. Şimdi izlenmeyi bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Peki takipçi nasıl yapıyorsunuz? Onu da göstereyim. TikTok takipçi diyoruz. E, burada arkadaşlar TikTok global takipçiler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Mesela anlık bunu tutuyorsunuz. altmış yedi, altmış yedi liraymış bin tanesi. Şimdi TikTok'ta kullanıcı isminizi şöyle bir kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Üstüne basıyorsunuz bir kere. Kopyalıyorsunuz zaten. Kullanıcı adınızı kopyalayıp link yerine yapıştırıyorsunuz. Mesela miktar yüz tane diyor. yüz tane yazarsanız siparişinizi ver dediğiniz zaman yüz tane takipçi gelir mi mesela, örnek veriyorum. Ee, ben şimdi arkadaşlar sizlere zaten bir sipariş verdim. Şimdi mesela bir de şey yapalım. Beğeni yapalım. Ee, mesela arkadaşlar benim bu üç yüz on yedi beğeni arkadaşlar.
Abi var ya.
Oraya bir dört yüz on yedi yapalım. TikTok beğeni yazıyorum. Link yerine şunu bir yapıştıralım arkadaşlar. Ha, yok, bu kullanıcı ismimizmiş. Bu videoya geliyoruz. Bağlantıyı kopyala diyoruz.
Gözleri gözümde bütün ömrüm boyunca karşısına otururum abi.
Evet. Sonra link yerine bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Miktar olarak da yüz tane diyorum mesela. Şu anda kaç taneymiş? üç yüz on yedi. Birazdan dört yüz on yedi olacak. Siparişimi verdim. Evet arkadaşlar, toplam iki tane sipariş verdim ve siparişlerim kısmından da görebiliyoruz. Şu anda arkadaşlar e, bakalım hemen gelmiş mi diye. E, sayfamızı yeniledik. Şu an evet, şu anda iki bin yedi yüz doksan altı olmuş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet, ikinci siparişimiz şu anda e, tamamlandı arkadaşlar. Şu an tamamlandı diyor görmüş olduğunuz. Şimdi beğeni de gönderdik. Beğeniler öyle hemen kolay gelmiyor arkadaşlar. Hatta gelmiş mi? Hatta gelmiş bile arkadaşlar, yani gelmiş bile. Bakın üç yüz doksan üç olmuş. Sayfayı yeniliyorum. üç yüz doksan üç olmuş.
Abi.
Evet, dört yüz on, dört yüz on olması lazım arkadaşlar şu anda. üç yüz doksan yedi olmuş şu anda arkadaşlar, yükseliyor.
Abi.
Şu anda hala yükseliyor.
Abi.
Görmüş olduğunuz gibi beğeniler kısmında da şu an gözüküyor zaten. Bakın görmüş olduğunuz gibi beğenilerimiz de buraya akıyor bildiğin. Helal olsun arkadaşlar, yani gerçekten e, çok süper bir şekilde beğenilerimiz.
Yani gerçekten sitemiz şu anda arkadaşlar beğenisini de gönderiyor, izlenmesini de gönderdi. Yani gerçekten e, anabayiniz nokta com o e, bizlere bu hizmeti verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Ana bayinizi kullanmak için arkadaşlar sizler de açıklama kısmına linke tıklayıp gelebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.